Ziyaretine geriye yakıya, namazakına geriye yatıya, dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yat suyu kılmadan yatıya, cümbada batıya, kabahatı verin üstüm atıya, kendini sofu yerine katıya. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arudan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, ağustostan sonra ekilen darudan haram olarak kazanılan paradan, hayır gelmez. Eve duman veren bacadan, sabah ezan okumaya yerinden hocadan, karıya göt dönüp yatan kocadan yine hayır gelmez. Adamın bahçesinde kabak yoksa, bardağının altında tabak yoksa, evinde bebek yoksa, karısında göbek yoksa, evin yanında köpek yoksa, köpeğe kepek yoksa bunlar hiç hayır gelmez. <laughs> demin, demin bir kadın gelmiş, hocam siz çocuğuma kuyuyor dedi. Tamam, ne oldu kızım bu çocuğa? Gece zamanı ağır ya hocam bu durmuyor. İyi e çocuğun altı yaş kaldı, karnı aç kaldı. Annesi dandini destan, baba zor gerini gerini yatıyor. Ya. O sabi benim altım yaş kaldı, karnım aç kaldı diyemez. Kızım bu sözü var dedim sen kendin oku. Hocam ben cahilim ne okuyacağım? Kısacık bir dua var ben sana onu öğreteyim dedim. Hocam kısaysa okuyayım dedi. Söyle bakayım. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf. Böyle üç defa üfür dedim. O çocuk iyi olur. Tabii şey yok. Yani bizim hata kendimizden kim olursa olsun o bakımdan işte üstüne farz olmayan işe karışma, kalkacağın yere oturma. Melaike dahi olsa karıya sırrını vermedi bir görünmeyen göle girme. Sonradan görmeden para alma, karışma kimsenin işine. Düşme puşladımın peşine, git daima kendi işine. Yine ibaş taraklarını ben satarım. Anamın adı satın. Bir al götür memnun kalmasın. Haftaya gelirsen geri getir.